Av mevsiminin kapanmasının ardından olta balıkçılığı yaygın şekilde yapılmaya başlandı. Yazın özellikle de Ramazan'da günlerini değerlendirmek isteyen amatör balıkçılar iskele ve akarsularda balık tutmaya başladılar. Arzanoğlu Kara ve Deniz Av Malzemeleri İşletmecisi İsmail Arzanoğlu, amatör balıkçıların ihtiyaçları kadar balığı karşılamak için av yaptıklarını belirtirken, İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü yetkililerinin balık neslini çoğaltmak adına akarsu ve denize yavru balık bırakmalarını tavsiye etti.
Yazın deniz avı oluyor, tatlı su avı oluyor veya deniz avı oluyor. Denizde işte balık sezonu yavaş yavaş açıldı. Bu sene iklim şartları biraz daha yağmurlu geçtiği için geç açıldı. Normalde Mayıs aylarında açılıyordu ama işte Haziran'a sarktı bu. Güzel istavrit sezonu var şu anda. Güzel bir şekilde avcı arkadaşlarımız çocuklarıyla, ailesiyle birlikte çok güzel vakit harcıyorlar, zaman geçiriyorlar. Gidiyorlar, oltalarını alıp deniz kenarlarında hem yiyebileceği balığı tutuyorlar hem de stres atıp rahatlıyorlar. İşte Ramazan'ın bu günlerinde zaman geçirmek için ve güzel hobiler yapmak için balık tutuyorlar. İlk önce olta alması gerekiyor. Bu işe uygun en güzel oltasını seçmesi gerekiyor. Onları bizim dükkanımıza gelir. Biz en güzel şekilde bilgi veririz ve gösteririz. Uygun şekilde, fiyatları uygun şekilde ürünler veririz arkadaşlara. Şu anda bölgemizde istavrit balığı çok yaygın şekilde avlanıyor. Yavaş yavaş başladı. Sahil kenarlarında, işte Ünye iskelesinde, Çamlık'da veya işte Çamlık'taki kayalıklarda, ada civarında, orada veya liman, Ünye limanında oraya gidip istavrit balığı tutabilirler. Bir de maruşgil balığı deniyor. O da genelde liman çevresinde oluyor. Onlardan da dönem dönem tutuluyor. Yasal durum normalde ilçe tarımdan bir belge almaları gerekiyor. Pul gibi. O belgeyi aldıktan sonra gidip her yerde avlanabilirler.
Hiçbir yasal bir problemi yok. Çünkü olta balıkçılığı serbest. Yani normalde şu anda balık avı yasak trolcülere veya ağ atan balıkçı teknelerine yasak. Ama olta balıkçılığı doğaya mesela balığı şey yapmadığı için, tüketmediği için, yani çok az miktarda tuttuğu için onu yasaklamamışlar yani yasak değil. Bu balık konusunda bir de ilçe tarıma düşen bazı sorumluluklar var. Ben medyadan takip ediyorum bazen işte falan falan gölde işte 1 milyon adet alabalığı salındı veya işte tatlı suya şunu işte yavruları saldılar yetiştirmek için. Bizim Ünye İlçe Tarım Müdürlüğü'ne de buradan sesleniyorum. Bu işte biraz takip edip bu işlere bakıp eğer buralarda da aynı imkanlar varsa su ürünlerinden arkadaşlarla temasa geçsinler. Yavru balıkları salalım tatlı sulara. Vatandaşımız da balık tutsun veya doğa yeniden canlansın, balıkları işte yetişsin. Çünkü balık ırkı azalmakta şu anda. Ondan dolayı onlara da bir görev düşüyor burada. Aynı şekilde denizde de yapabilirler aynı olayı. Denizde mesela Ünye'mizde kayalık yok. Yuvaların, balıkların yuvalanacağı veya işte balıkların yetişeceği alan yok. Bu alanları işte suni olarak yaratabiliriz. İşte denize hurda araçlar, hurda olan otobüsler, kamyonları koyarsak işte orada balıklar yuvalanır ve orada bir yaşam onlara bir sunmuş oluruz. Onu da yapmalarını istiyoruz yani. Balıkçı hobi olarak yapan arkadaşlarımızın da canı gönülden istiyor. Çünkü balıkçı arkadaşlarımız, amatör balıkçı arkadaşlarımız buradan oltalarını alıp Fatsa'ya gitmek zorunda kalıyor. 20 kilometre, 30 kilometre mesafe kat edip gidiyor. Niye ilçelerinde yapmasın? Yani burada imkanlar, devletin imkanları geniş. Yani projelerini sunsunlar. Her türlü Avrupa destekli şeylerden yararlanıyorlar. Bunları da çözmelerini istiyoruz.
Ünye'nin ilk futbol takımı olan Ünye Gücü Futbol Kulübü Bayan Futbol Takımı antrenmanlarına devam ediyor. Kulüp yönetimi antrenman sırasında yaptıkları basın açıklamasında Ünye Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney ve Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar'a gerçekleştirdikleri ziyaretler hakkında bilgi verdiler.
Ünye Gücü Futbol Kulübü Ünye'nin 1970'li yıllarda amatör liglerde faaliyet göstermiş. Ondan sonra ilgisizlikten dolayı kapanmış bir kulüp iken biz 2016 yılının 19 Aralık'ında bu kulübün kuruluşunu gerçekleştirdik. Temelde altyapı faaliyetleri ve çalışmalarımız özellikle erkek futbolda devam ediyor. Ünye'de futbolun yaşını, futbolcunun yaşını küçültüp daha nitelikli ve gelecekte Ünye'yi üst liglerde temsil edecek spor yetiştirme anlamında altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Ama biz istedik ki Ünye'de çok farklı bir işe imza atalım. Ünye'de şu ana kadar unutulmuş ya da ihmal edilmiş, yapılmamış ya da düşünülmüş de bunu nasıl yaparız, nasıl altından kalkarız düşüncesinden hareketle beklemeye alınmış farklı bir olayı gerçekleştirelim. Kadın futbolunu Ünye'de bizim vitrinimiz olsun diye yönetim kurulumuzla yaptığımız istişare sonucunda kadın futbol takımımızı kurmuş bulunuyoruz. İlk ve tek kadın futbol takımıdır. Sahaya indik, yaklaşık bir aydır antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. Titiz çalışmalarımız var bu noktada. Fatsa'da bir turnuvaya katıldık. Bu turnuvada üçüncü olduk. Dörtlü turnuvaydı. Ordu'da bizim dışımızda 3 tane daha kulüp var. Bunun ikisi Ordu merkezde, bir tanesi Fatsa'da. Onlar da bizim gibi önümüzdeki sezon 3. ligde mücadele edecekler. Tabii bu yaz döneminde Genç Kızlar Türkiye finallerine katılmamız gerekiyor. Bu finallere katıldıktan sonra önümüzdeki sezon Ünye'yi biz 3. ligde temsil edeceğiz. Şu an 22 tane futbolcu kadromuz var. Ancak bu her geçen gün sayı giderek artacak diye düşünüyorum. Velilerden bu anlamda çok iyi geri dönüşler var bize. Bizim işte kızlarımız da var, futbol oynamak istiyorlar şeklinde. Onlara da şu an Ramazan dönemi, yaz dönemi de geliyor. Hemen kabul etmedik ama Eylül-Ekim ayından itibaren onları da bu kulübün içerisine sporcu olarak dahil edeceğiz. Yani Ünye'de bu anlamda iyi bir talep var.
Ünye Gücü Futbol Kulübü yeni kurulmuş. U13 ve U12'de mücadele etmiş bu sene. U12'de mücadele etmeye de devam etmekte. Aynı zamanda bir bayan futbol takımı kurmuş. Bayan Futbol Ligi 3. Lig'de mücadele edecek olan bir kulüptür. Biz yönetim kurulumuzla yapmış olduğumuz toplantıda Böyle bir karar aldık. Bu kararın neticesinde sahaya indik. Antrenmanlarımız devam etmekte. Hocalarımız çalışmakta. Bu arada geçtiğimiz günlerde hem Ünye Kaymakamımızı hem Ünye Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Buradan sizin aracınızla kendilerine ilgi ve alakalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. İkisi de çok mutluluk duyduklarını belirttiler bize. Heyecanlandılar. Bizim duymuş olduğumuz heyecanı onlar da duydular. Ünye'nin hem tanıtımı açısından hem kızlarımızın futbolla buluşması açısından hem de tribün kültürünün gelişmesi açısından çok doğru bir adım olduğunu belirtti kendileri. Biz şimdiden bize vermiş oldukları destekten dolayı ve verecekleri destekten dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.
Gücü Futbol Kulübü olarak başkanı ve teknik heyeti ve yönetim kuruluyla beni ziyarete geldiklerinde bir bayan futbol takım çalışmaları olacağını söylemişlerdi. Bunun çok güzel bir düşünce olduğunu, çok güzel sosyal, sportif, aynı zamanda kültürel bir çalışma olacağının bilincinde olarak Gençlik ve Hizmetleri Spor İlçe Müdürü olarak her daim yanlarında olacağımızı ve Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürlüğü olarak Ünye Gücü Futbol Kulübü gibi, diğer kulüpler gibi, diğer STK'lar gibi biz onların çalışmalarıyla kendi çalışmalarımızı daha güzel ve verimli olarak topluma yansıtabileceğimizi söyledik. Bu sebeple Ünye Gücü Futbol Kulübü idarecilerine ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ünye'mizde salon futbolu adı altında futsal bayan turnuvaları düzenliyorduk. Sonrasında genç kızlarımız salon futbolunun sonrasında sosyal hayatlarında bir takım sportif faaliyetlerde bulunamıyorlardı. Salon futbolunda devamı olmadığı için. Bu anlamda Ünye Gücü Futbol Kulübü çok yerinde bir karar vererek bayan futbol takımını kurdular. Bu vesileyle de genç kızlarımızı futbol branşında tekrar kazanımını sağlayarak Ünye'mize çok güzel sosyal anlamda gençlerimize bir kazanım sağladılar. Bu sebeple başta başkanımız ve yönetim kurulu ve teknik heyetine teşekkür eder. Sizlere de basın olarak da bu tür faaliyetlere destek olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim.
Koçum. Hadi koçum hadi. Hadi kardeşim. Aslanım be.